Bu vatanı sahipsiz sanmışlar efendiler. Bilmezler mi biz bu topraklara canımızla, kanımızla sahip çıktık? Onu vatansızların kirli emellerine, hasmımızla tokalaşan ellerine bırakır mıyız? Leon, ne işin var senin burada? Abim görürse öldürecek seni.
Seni merak ettim. İyisin. Tanrı'ya şükür.
Leon git buradan, biri görecek. Artık benimle de tehdit edemezler seni. Gidiyoruz biz buradan.
Nereye?
Aydın'a. General Cevdet sürüyor bizi yarın sabah.
Ben de gelirim peşinizden.
Olmaz. Leon anla artık, yalvarırım. Sen ve benim aramda bir şey olamaz. Unut beni. Öldü kabul et.
Yüreğimde diri olduktan sonra öyle kabul etsem ne fark eder?
Leon git buradan, biri görecek.
Hilal. Bırakmam seni. Bırakmayacağım.
Git. Git. Git.
Hilal.
Abi.
Ne işin var senin bahçede?
Bunu Mehmet'e verir misin?
Tamam sen de Salih'in yanında ol. Bir yere gitmesin. Güç ikna ettim zaten.